Seni ilk kez bir ekranın içinden gördüm. Loş bir odada arkadaşım bana seni gösterdiğinde kalbim tuhaf bir şekilde çarptı. O an hiçbir şeyin aynı kalmayacağını hissettim. Sana ulaşmak kolay olmadı. İlk hayır cevabını duyduğumda içim paramparça olmuştu. O gece karanlık odama gömülüp susmuştum. Ama bilmediğin bir şey var. Kalbim hala sana inanıyordu. Sonra o umut yeniden geldi. Kardeşinin "Bir şans ver" dediğini duyduğumda nefes aldım yeniden. Telefonuma gelen o haber içimdeki bütün kırıkları onardı. İlk kez karşında durduğumda elinde bir tabakta pankek vardı. Belki basit bir şeydi senin için ama ben o tabakta ilgiyi, emeği ve kalbini gördüm. O andan sonra sana bir ömürlük sevgiyle bakmaya başladım. Gloria Kafe'de o pencere kenarında oturduğumuz anı hatırlıyor musun? Dışarıda kar yağıyordu.
Coconut lattelerimizi içerken
ben sana babamın hastalığını anlatıyordum. Gözlerim dolmuştu. Ama sen hiçbir şey demeden elini uzattın. Gözlerinle sarıldın bana. O gecenin sonunda seni evine bırakırken içimde bir savaş vardı. Sarılsam mı yoksa sadece hoşça kal mı desem? Gözlerine baktım ve bütün cevabı orada buldum. Sana sarıldım. 1,5 yıl geçti üzerinden. Kimi zaman yorulduk, kırıldık belki ama o ilk anların saflığı, içtenliği bizde hala duruyor biliyorum. Bu video bir hatırlatma değil sadece. Bir özür, bir teşekkür, bir yeniden başlasak umudu. Çünkü ben seni o ilk günkü gibi çok seviyorum.